Oho, ben Noel Baba. Dileyin benden ne dilersin.
Teşekkürler abi, elmasın geldi.
Öldü lan.
Çok sevindim yemin ederim.
Tamam o zaman ben gidiyorum, hadi kal sağlıcakla.
Noel Baba.
Amacımız küçük çocuklar veya elmas yüklenmemiş hesaplar ve hesapları bulacağız. Temizinden hediyelerini göndereceğiz yılbaşına özel. Şekil Her zamanki gibi her türlü kılığa bürünüyor.
Bak çok iyisin ha.
Bugün de farklı bir kılıktayım. 12.000 elmas var temizinden. İsteyen adama istediği hediyeyi atacağız. Noel Baba şeklinde bir taklit yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Dilerseniz zaman kaybetmeden hemen çatılara uçalım. Let's go. Adamlar bana güldü, gruptan attılar. Herhalde tipimi beğenmediler.
Merhaba.
Ho ho ho, ben Noel Baba. Dileyin benden ne dilersin.
Bana bir tane hediye versene Noel Baba.
Ne vereyim sana? Ne?
Sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Ben de isteyebilir miyim?
Sen de iste. Sen hangisisin?
Ben Evet ben Atak.
Atak sen mi? Tamam iste. Atak sen iste, sana atacağım.
Ben bir tane karı istiyorum.
Karı mı satıyoruz lan? Demek mi sandın lan sen bizi?
Lan botla. Ezik.
Ho ho ho, ben Noel Baba. Dileyin benden ne dilerseniz.
Oh hello bro. Bro good good.
Ho ho ho. Chinguay, chinguay, chinguay. Hello, why, ebu, e, why, on top, honey.
Bu neyin kafasıymış? Bu nasıl bir kafaymış?
Arkadaşlar dilimi karıştırdınız. Ben Türk'üm lan. Türk'üm ben, Türk Türk.
Abi gitti.
Ho ho ho, ben Noel Baba. Dileyin benden ne dilersin. Ay anlam. Ho ho ho.
Bak bak.
Neye bakayım?
Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun? Böyle çatılarda dolaşıyordum. Nasıl gidiyor?
Ne?
Çatılardayım dolaşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Noel Baba'yı bekliyorum. Çatılarda, bacalarda gezmeye bırak. Karkış.
<laughs> Allah ben ne oynuyorum?
İyi oynuyorsun ha, helal olsun.
Neden?
Bileyim öyle tipin öyle geldi.
Senin tipin de böyle. Oynayak ya yalnız kurt.
Yok oynamayalım.
Neden?
Bak sana şöyle yapalım.
Ne?
Benden bir hediye iste, sana hediye atayım. Nasıl?
Ne?
Hediye iste, hediye atayım. Hediye hediye. Neredesin sen? Nerede? Gelmiyor musun siz mi?
Sesin geliyor. Ne hediyesi istiyorsun?
Ben ne hediyesi? Sen isteyeceğim, ben atacağım.
Emin misin?
Evet eminim. İsmime baksana, tipime bak. Anlamıyor musun? Çatılardayım diyor. Evin adresini ver. Sana ineceğim bacadan.
Hasta olursun, üşütürsün, zatürreden geberirsin.
Ya Noel Baba değil mi?
Şükür anladın yani, Noel Babayım evet. Sen ne lazım, ne istiyorsun söyle bana, onu vereyim sana.
Ne vereyim abim ben? Hiçbir şey ya, sağ ol.
Emin misin?
Eminim.
İyi ben çıkıyorum.
Selametle.
Allah. Ohoho, ben Noel Baba. Dileyin benden ne dilersin.
Bana silah verir misin Noel Baba?
Ne silah istiyorsun?
Hangi silah güzelse?
Onu sen seçeceksin. Ne istersen sana onu vereceğim.
Ben de kararsızım. Sen bana M416 verir misin?
Oyunda öyle bir silah yok. Yılmaz, Yılmaz pencereyi aç Yılmaz. Yılmaz pencereyi aç Yılmaz. Pencerenin önündeyim, pencereyi aç, hava buz gibi. Yılmaz açacak mısın? Yılmaz pencereyi aç, pencerenin önündeyim. Yılmaz.
Ben evde değilim.
Evde değil misin? Aga be. Tamam sana uzaktan hediye göndereceğim o zaman Yılmaz. Evinin önündeyim. Geri döndüm artık. Benden dile ne dilersen Yılmaz. Bugün senin günün. Caz mı? Tamam hemen atıyorum. Hemen atıyorum. Başka bir şey. Bak emin misin caz mı? Son karar.
Caz pantolon evet, atarsan çok sevinirim.
Tamam atıyorum sana. Yılmaz. Pencerenin önüne çıksaydın sana daha çok hediye verecektim de çıkmadı.
Gerçekten.
Ne vereceğim? İnanmıyor musun?
Hadi ver o zaman. Bekliyorum seni.
Bekle bakalım. Nerede caz palto? Hemen sana atıyorum Yılmaz. Bu senin Noel hediyen. Ben neyim Yılmaz?
Noel Baba.
Aferin. Neredesin bakalım?
Yemin ederim atarsan çok sevinirim.
Sen sevin, ben sana iki tane atayım.
Yılmaz bak bakalım mesaj kutuna.
Abi çok çok sağ ol.
Ya Yılmaz ben sana dedim.
Çok çok sağ ol.
Ben neyim Yılmaz? Ben neyim?
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ben neyim neyim?
Just pantolon attın ya. Çok sağ olun. Çok sağ ol abi.
Ben abi değilim, babayım. Ben Noel babayım. Ne abi?
Tamam o zaman çok sağ ol Noel Baba.
Rica ederim canım.
Çok çok sevindim yemin ederim.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Hadi kal sağlıcakla.
Güle güle Noel Baba.
Tamam, bir kişiye hediyesini gönderdik. Çözemedi olayı tam olarak. Hızlı oldu ama güzeldi. Sıkıntı yok. Şimdi bize başka elemanlar lazım. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selam bot var.
Aleykümselam bot arkadaş.
Bot diyen kim arkadaş?
Devam.
Hoş geldiniz.
Ohoho ben Noel Baba. Dileyin benden ne diler? Hoş.
Ben bir tane sevgili istiyorum. Bir tane de 1 dolar istiyorum falan da isteyebilirim.
Bu nedir ya? Dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Ne istiyorsun başka anlamadım.
Diyorum ki dolar istiyorum.
Tamam, 1 dolar bir tane sevgili, evet başka.
Ha, başka. Başka ne isteyeyim ya kanka, ne isteyeyim?
Noel Baba.
Efendim.
Bir tane isteğim var senden.
Ne istiyorsun söyle bakalım.
Ben seni istiyorum.
Arkadaşım olur musun? İsteğimi kabul eder misin?
Hangisisin sen?
Noel Baba, Noel Baba ben seni istiyorum.
Herkes zaten. Beni alamaz. Ben stokta yok. Ben olmaz. Olmaz. Başkasını seçmen lazım. Başka bir şey iste.
Ben seni istiyorum.
Hediye iste. Hediye. Ne erkek merkek yok öyle şeyler.
Tamam hediye istiyorum, seni istiyorum işte. Sen bana bir sürü hediye verirsin. <laughs> Bir tane kız elbisesi işte.
Sen hangisisin? Hangi kıyafet istiyorsun? Bana seç, sana atayım.
Vallahi hadi. Bir tane havalı bir tane kız elbisesi istiyorum.
Vallahi.
Hangisi?
Havalı bir kız elbisesi. Ben anlamam, sen bulacaksın. Sen kendine seç, ismini söyle, ben sana onu atayım.
Abi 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 bana alakat, abi bana alakat, alakat. Allah'ım sana şükürler olsun Noel Baba geldi.
Havalı bir kız elbisesi mi istiyorsun? Tamam.
Hangisini gönderirsen gör, senin seçimin olsun.
Bu tam istediğin gibi şu an çantayı açtım, baktım içinden. Narin 31. İyi tamam. Bak bakalım mesaj kutudan Narin. Ama çok havalı bir elbise attım. Çantamdaki en havalı elbiseyi seçtim sana Narin. Hey Narin, Narin hediyesini açsın.
Evet.
Narin sen hediyeyi aç kuşan bakalım. Narin'e gönderdik Narin 31'e ama tepkisini alamadık herhalde.
Bence şoka girdi, bayıldı.
Şoka girdi. Olabilir, her şey olabilir. Tamam şimdi bulalım abi. Ho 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 ben Noel Baba. Dileyin benden ne dilersin? Ulan bunlar beni sayacak arkadaşlar.
Ne dilersen o mu?
He, ne dilerseniz o. İlk dileyene atıyorum.
Sen kendi üstündeki karakteri bana.
Arkadaşlar bunların tipine şöyle bir uzaktan bakıyorum. Bunlar beni gerçekten soyacak. Ben kaçıyorum buradan.
Aleyküm Noel Baba.
Ho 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 ben Noel Baba. Dile benden ne dilersen.
Bana alok atar mısın?
Alok mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam sana alok mu göndereyim? Emin misin?
Evet.
Dur bakayım çantama alok var mı? Önce beni ekle bakalım. Senin adın ne?
Abi.
Ha?
Uğur abi. Sen Uğur abi değil misin?
Kimim ben?
Anda abi, Uğur abi.
Yo ben neyim? Bak bakalım ismimde ne yazıyor benim?
Anda. Noel Baba.
Evet ben neyim o zaman, şu an ben neyim?
Noel Baba yani.
Evet ben Noel Baba'yım. Şu an benden ne dilersen onu atacağım. Adın ne bakalım?
Tamam.
Adın ne senin?
Efekan.
Efekan. Benden ne dilersen dile, sana onu atacağım. Efekan.
Tamam. Bana alok atar mısın?
Alok mu istiyorsun Efe?
Hı hı.
Emin misin bak?
Evet, evet.
Tamam Efekan, sana alok at. Önce hediyeni atalım.
Allah yanlış aldım yani.
Efekan. Efekan.
Efendim abi.
Hayırlı olsun Efe.
Teşekkür ederim. Neyse ben çıkıyorum, arkadaşlarım da şey yani şey siz başkalarına verin. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim, Allah'a emanet. Bay bay.
Hadi bay.
Görüşürüz efendim. Tamam, bir kişiye daha gönderdim. Şimdi farklı bir şey yapacağız. Mevzumuz Noel Baba'yı yenerseniz elmas alacaksınız. Yani o şekil bir hediye dağıtımı olacak. Beni yenerlerse 6 kişiyi, tamam mı? 6 kişiye de elit pas alalım. 6 kişi bul bize böyle. 6 tane elit pas olmayan adam bul. Çocukların her birine 100'er elmas yükleyelim.
Tamam.
6 kişiye bunu yapacağız. Kendilerine 6 kişiye elit pas alırlar. Bu şekilde de oyun atmış oluruz. Karşımıza 6 tane eleman bulduk. 6'sında da elit pas açık değildi. Şu an Mystic'te güncel durumda elit pas var. Eğer yenerlerse, eğer yenilirsek, kazanırlarsa eğer 6 kişiye elit pas alacağız. 6 vs 2 atacağız. Bu da böyle bir Noel Baba olacak. Noel Baba şekli. Gel. Karşıda 6 eleman Zoro'su var, Lesti var, Dirtli'si var, Cemo, Racon'u, Raiş. Bu şekil 6 tane gerçekten elit pası olmayan, hiç elit pası olmayan hesaplar. Kazanırlarsa istedikleri gibi oynayabilirler. Kazanırsanız altınız elit pas yazar. Yazmış lobide duruşu şuna, oyunda vuruşuna hastayım demiş. Kalpiye. Bu da aşk kolik biri. Böyle hesaplar. Gerçekten kazanmalarını isterim ama bakacağız. Her zaman mutlu edemeyiz ki baba.
Takip edemem ki baba.
Tamam, 6 tane eleman kim var? Oha ya, Bozkurt, Siirtli, her türden adam getirmişiz ya. Nasıl geliyorlar? 4-1 yanımızı sardılar.
Aa şuraya dikkat. Bak iyi oldu geldi. Ersin.
Bir saattir çatıştık.
<laughs> Ölümün. Elit pas mücadelesi.
Elit pas mücadelesi. <laughs> Her şey elit pas için. İndirdim.
Lan.
Düştüm. <laughs> Al beni.
<laughs> Ölümüne bir mücadele sürüyor.
Arkadaşlar gerçekten 6 tane ölümüne oyuncu bulduk.
Kaç kaç.
Kaçamıyorum ki.
Tık koruyorum seni. Düştü bir.
Hayır hayır, buradan nasıl çıkacağım ben?
Şey atla. Hayır attım tek.
İndirdim.
Abi.
Bu nasıl bir çatışma?
Lan kutunun orada.
İndirdim.
Bir burada öbürü. Alan geldi, alan geldi.
Double kill.
Hayır.
11.
İndirdim.
Helal.
Triple kill.
Gerçekten 6 tane böyle bir şey. Gerçekten çok tehlikeli 6 adam. Böyle bir şey. İndirdim bir.
Oldu öbürü.
Hayır sayma. 6 vs 1 kaldı. Kaldı 5. Yine kaldı 5.
<laughs>
Yine kaldı 5. Bunlara vuruyorum azalmıyorlar.
Onlar ne?
Yine kaldı 5. Dayanmayacak ki, yeleğim dayanmayacak adamlara. Hayır, kapattılar. Sen ne yapıyorsun burada ya?
<laughs> Allah'ım.
Rush Cemo. Adamın adı üstünde Rush Cemo. Adam yerin altından girdi, alanın içinden çıktı. Elit pas, elit pas her şeydir evlat. Ne bu?
Öyle bir şey olamaz ya.
Kim vurdu beni?
Double kill.
Ama bak. Rajom'a düştü ya. Racon ve Rajemo gerçekten Elite Pass için kıyasıya bir rekabet, kıyasıya bir mücadele ediyorlar. Helal olsun. Baksana bana.
Double.
Zorro. Birinde değil. Arkamdaki bir daha gitti Akif.
Düştü.
First blood.
İndirdim bir.
Double kill.
İndirdim bakalım. Onuncu nerede? Lan nasıl nişan alıyor?
Dominate.
Lan nişan alıyor uzak. Durum 4-4. İndirdim bir. İndirdim iki. Ne yapıyor çatılarda o ya? Dağlara falan çık.
İndirdiğimi alırsan aldık.
Arkada.
Arkamda. Aldırdı lan ikisini de.
Abi yok ya.
Bana doğru çık oradan.
Önündeki düştü. Girişi.
First blood.
Çok çekişmeli. İnanılmaz uzun bir maç. Terledik yani resmen adamlar. Her şey ilk pas için ya. Öldün Akif.
Aga be.
6 kişi kazandılar ya. Taradılar maradılar. En tehlikeli belki Free Fire Türkiye tarihindeki en tehlikeli 6 kişisini karşımıza çekti. En tehlikeli ve en istekli adamlar. Tek tek arkadaşların hepsini elit pasını atacak. Teker teker size elmas gönderiyorum. Hepiniz elit pas alın kendinize. Tamam.
Tamam abi. Ben de.
Noel Baba elit pasını al Bozlas. Sana gönder. Çık bakalım şimdi Siirtli'ye gönder.
Tamam abi. Görüşürüz.
Tam Siirtli sana da gönderdim. Sen de elit pasını alırsın.
Efendim abi.
Ki abi.
Tam Rajimo sana da elmasını gönderdim canım. Hadi güle güle kullan. Elit pas al kendine.
Teşekkürler abi.
Tamam abi.
Teşekkürler abi.
Racon sana da gönderiyorum. Sen de elit pasını al.
Tamam abi.
Rica ederim canım.
Elmaslar için teşekkür.
Hay Allah'ım.
Teşekkürler abi, elmasım geldi.
Efendim abi. Abi.
Sana da elmasını gönderdim. Çek bakalım.
Teşekkürler abi.
Rica ederim canım. Benim adım ne? Abi değil, abi değil. Bak benim adım.
Noel Baba.
Aferin.
Noel Baba teşekkür ederim.
Rica ederim, hadi bay bay. 6 tane arkadaşa, 5 tane arkadaşa. Bir tanesi bomba attı, onu almadık. Elmasını gönderdik. Kendilerine elit pas alacaklar tek. Siirtli almış. Kimisi elit pas alıyor, kimisi başka bir şey alıyor. Bakayım bu da almış. Racon bu da almış. Bu almamış. Zoru. Bu da yeni attık, alacaktır. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Elimizden geldiğince birilerine bir şeyler kazandırmaya çalıştık. Yeni yılda da tüm istekleriniz gerçek olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Diğer videolarda haberdar olmak için de kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun.